Okul dışı. Bakın şimdi şu sayacağım şeylerin okulu yok. Gökyüzünde rastgele bir bulut parçası için körü körüne tutkunluğun, ağacın birine durup dururken abayı yakmanın, sigara içmekten, kibrit çakmaktan alacağınız keyfin okulu yok. Yaz geceleri cırcır böceklerini dinlemeyi bilmenin de okulu yok. Okulu yok. Ekmeği, peyniri, domatesi küçümsememenin, sözün, sazın, oyanın, yazmanın halesini seçmenin. Daha buna benzer nice, nice şeyin okulu yok. Ama dilerseniz hepsini öğrenebilirsiniz. Biraz çaba. Yeter.